Hayat sürekli bir yenilenme ritmi. Manzara değişir, hisler aynı kalır ve her adım hayatın enerjisini biraz daha yükseltir. Vücut, ruhun dans alanıdır. Kasların her bir hareketi içerideki azmi ve kararlılığı yansıtır. Ancak bu sadece bedenin hikayesi. Ruhun hikayesi ise doğa ile kurulan derin bir bağlantı ile yazılır. Beden bir enerji ve güç kaynağıdır. Yenilenebilir ve sürekli. Her gün yeni bir başlangıç, yeni bir ritim, yeni bir hedef. Hayal etmek için yaşanır. Ve hayaller ruhun, zihnin ve bedenin birlikte büyüdüğü yerdir. Doğanın güzelliklerinin derinliklerinde enerji ve güç buluruz. Gökyüzünün rengi gün batımının kızılına döndüğünde dağların eteklerinde bu huzur veren sessizliği ararız. Tıpkı doğanın uyanışında dolan enerji gibi. Gün batımıyla birlikte ruhta enerji dolar. Yeniden şarj oluruz. Doğa ve insan bir arada, bir döngü içinde birlikte iyileşir ve büyür. Bu hepimizin yolculuğu ve bu yol her zaman enerji ve canlılıkla doludur.